Ananevi Sağlık kanalından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi bu haftada yeni bir konuyla ilgili bilgi paylaşımında bulunacağım. Fakat kanala abone değilseniz lütfen aşağıdaki abone ol butonuna basmayı unutmayın. Beğeni butonuna basarak da destek olabilirsiniz. Bu haftaki konumuz tırnaklarda beyaz leke neden oluşur? Nasıl geçer? Özellikle beslenme bozukluğu ve stres vücut sağlığımızı olumsuz etkilediği gibi tırnaklarda beyaz lekeler olarak da yansıyabilir. Herkeste zaman zaman görülebilen bir sorun olan tırnaklarda beyaz lekeler şekline ve büyüklüğüne göre de önem taşır. Peki tırnaklarda beyaz leke neden olur? Nasıl geçer? Bununla ilgili bilgi paylaşımında bulunacağım. Tırnakların güzel ve bakımlı görünmesi fiziksel olduğu kadar sağlıklı olmanın da bir göstergesidir. Ancak zaman zaman bu güzelliğe gölge düşüren tırnaklarda beyaz lekeler oluşabilir. Peki bunun nedeni nedir? Neden oluşur? İşte bu bilgileri sizinle paylaşacağız. Dermatolog uzmanı Doktor Emine Özge Ayabakan tırnaklardaki beyaz lekelerin altında yatan nedenleri sıralamış. Tırnaktaki beyaz lekelenmeler uzun beyaz dalgalanmalar şeklinde ve birden fazla tırnakta görülüyorsa protein veya başka bir besin eksikliğinden, böbrek veya karaciğer rahatsızlıklarından kaynaklanabilir. Kısa beyaz veya yatay çizgilerse sıklıkla darbe sonucu oluşmuştur. Sert cisimlere tırnaklarla müdahale edilmemesi şartı ile zamanla kendiliğinden kaybolur. Tırnaklarda meydana gelen beyaz lekelerin tırnak kökünden ucuna kadar geniş alana yayılmaları ise arsenik zehirlenmeleri, çinko, selenyum, kalsiyum, magnezyum ve manganez gibi minerallerin eksikliğinden de kaynaklanabilir. Mutlaka kan değerlerine bir bakılmasında fayda vardır. E, lekelerin oluşmasındaki diğer sebeplerden ise tiroid hormonları düzensizliği e, ve kansızlık, keratin yetersizliği ve bazı ilaçların yan etkileri olabilir. Özellikle tırnaklarda bir problem varsa lekelenme gibi bir dermatoloğa gidebilirsiniz. Ojelerde, tırnaklarda hava sirkülasyonu engelleyerek dolaşım bozukluğu ile birlikte beyaz leke oluşmasına neden olur. Sürülen ojeler uzun süre tırnakta tutulmamalı, gliserinli sağlıklı temizleyici ajanlarla çıkarılmalı, tırnakların nefes alması sağlanmalıdır. Aynı zamanda protein eksikliği nedeniyle oluşan tırnaklardaki beyaz lekeler protein içeren yiyeceklerin tüketilmesiyle de çözümlenebilir. Tırnakların üzerinde oluşan beyaz lekeler özellikle ayak tırnaklarında mantar hastalığının başlangıcı olabilir. Bazı cilt hastalıklarında da lökonişi dediğimiz beyaz lekeler görülür. İlerlememesi açısından cilt doktoru tarafından bakılmasında fayda olur. Ananevi Sağlık kanalı olarak her hafta bir haber paylaşıyoruz. Kanalımıza halen abone değilseniz lütfen aşağıdaki abone ol butonuna basmayı unutmayın. Yeni konularda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hayırlı günler dilerim.